Evet, sabah kaç şu anda? altı otuz. Güne yeni başladık. Oltalarımızı attık, suya kavuşturduk. Güzel bir gün. Hava güzel. Bir alarmımız çaldı. Bakıyoruz şimdi ne gelecek. Şöyle göstereyim. Yaylı takım sistem yapıyoruz. Evet Mustafa. Kepçeyi getireyim mi kardeşim?
Kardeşim pek yok. Zaten boş ver.
Ha, git.
Solacaktık ufak balıktı.
Z- zaten <laughs> aynen aynen salarım falan diyordun.
Hı.
Yani bir buçuk iki kilo falan herhalde.
Bu boyların zaten tamamen salıyoruz o yüzden.
Hmm.
Bir buçuk iki kilosu yoktu ya. Bir kilo iki yüz elli gram falan.
Öyle mi?
Ha, bu kadar.
Ben tam son anda gördüm. Kamera çekiyordum.
Ha, yok yok, ben ağırlığını anladığım için çekerken çok rahat geldi zaten balık.
Hmm. Hmm. Hadi bakalım rastgele.
Herkese günaydın.